Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen mâ unzira âbâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. İnna cealnâ fî a'nâqihim أغلالا فهي إلى الأذقان فهم يقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم
Bunun burada ne işi var Hamza?
Babaları temsilen gelmiştir. Ne bileyim ben Cevdet.
تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Başınız sağ olsun.
إنا نحن ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Senin bu halde gelmene gerek yoktu Tatar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ben hepimizi temsilen buradayım.
Doğumda ve ölümde temsil olmaz Turan.
قل أعوذ برب الفلق من شر
Şahsen gelmek lazım.
Başın sağ olsun.
ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
Daha tam toparlamadım. Burası sana göre değil. Hadi gel götüreyim seni.
Toparlansak da toparlanmasak da hepimizin sonunda geleceği yer bura.
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ömer benim dostum. Yediğimiz mermi, içtiğimiz su ayrı gitmez demiştim sana. Sen beni ciddiye almıyorsun galiba.
Eyvallah.
Ben seni ciddiye alıyorum Tatar. Sen de biraz beni ciddiye alsan iyi olur. Hadi gel götüreyim seni.
Mezarlık havası sana ağır gelir. Ben buradayım. Temsil işi bende. Sen git. Sonra konuşacağız.
Ziyaretimizin asıl sebebi cenaze değil sadece anlaşılan.
Sen cenazelerini defnet, sonra konuşuruz.
Yaran kanıyor. Hastaneye git. Ben uğrarım yanına.
Gidelim.
Mevzu ne reis? Mevzu derin Hamza. Tatar'la konuşup öğreneceğiz.
Babam izleyince ben Gevaşlı olduğunu biliyordum diyecek Fuat. Bak görürsün.
Yok İskender. Çok büyük iş başardın. Bilmek başka, böyle milletin gözüne sokarak ispatlamak başka. Tatar bile hakkını vermek zorunda.
Sabri nerede? Niye kapıyı boş bırakıyor?